Merhabalar arkadaşlar. Yeni konuyla karşınızdayım. Sıfatlar konusuna geçtim. Daha önceki videomda e, zamirleri işledik. Tabii sözcük türleri konusuna geçtik. Sözcük türleri arasında zarflar, sıfatlar, zamirler bulunmakta. Şimdi e, sözcükler cümle içinde değişik görevlerde bulunuyorlar. Bunlardan bahsediyoruz bu video serilerinde. E, zamirlerden sonra sıfatlara yani ön adlara geçtik. Ön adlar adları niteleyen ve belirten sözcüklerdir. Bu görevde kullanılıyorlar genellikle. Bu videoda e, işleyeceğim başlıklar niteleme sıfatları, belirtme sıfatları, adlaşmış sıfat nedir? Sıfatlarda küçültme nasıl olur? Sıfatlarda pekiştirme nasıl olur? Ve ünvan sıfatları nedir? Nasıl olur? Gibi e, sorulara cevap verecek bu video. Umarım e, gerçekten cevap verebilir. Umarım faydası olur. Videoya başlıyorum. Şimdi sıfatlar için ne demiştik? Sıfatlar adları niteleyen ve belirten sözcüklerdi. Adları niteliyorlar ve belirtiyorlar. Zaten niteleme ve belirtme sıfatı olarak ikiye ayrılıyor sıfatlar. Niteleme ve belirtme sıfatı. Örneğe bakın. Bu ev güzel çiçeklerle donanmıştı. Bu ev derken bir belirtme durumu söz konusu. Güzel çiçekler derken ise çiçeğin niteliğinden bahsediyor. Güzel çiçek. Niteleme sıfatı. Şimdi arkadaşlar ortada bir çiçeğimiz var. Çiçek. Çiçek. Nasıl çiçek? Şirin çiçek, beyaz çiçek, pembe çiçek, hoş çiçek. Niteleme sıfatlarına nasıl sorusunu soruyoruz. Nasıl sorusunu sorduğumuz zaman aldığımız cevaplar bizi niteleme sıfatını, bize niteleme sıfatını hatırlatıyor. Nasıl çiçek? Şirin çiçek, beyaz çiçek, pembe çiçek, hoş çiçek. Bunlar hep çiçeğin nitelikleri, niteleme sıfatı. Belirtme sıfatını bulabilmek için ise isme hangi ve kaç sorusunu soruyoruz. Hangi çiçek, kaç çiçek sorusunu soruyoruz. Aldığımız cevaplar bize belirtme sıfatını getiriyor. Tabi belirtme sıfatı da kendi içerisinde farklı farklı kategorilere ayrılıyor. İşte belgisiz e, sıfat, sayı sıfatı, soru sıfatı, işaret sıfatı gibi. E, şimdi bakın e, hangi çiçek, bu çiçek, şu çiçek, öteki çiçek gibi cevaplar veriyor. Burada ne var? İşaret sıfatı var. İşaret sıfatı. Daha sonra e, hangi çiçek diye soruyoruz. Yine nasıl cevap alabiliyoruz? Hangi çiçek? E, birkaç çiçek, bazı çiçek, her çiçek. Burada da arkadaşlar ne var? Bir belirsizlik var. Belgisiz sıfat.
Daha sonra e, kaç çiçek diye sorduğumuz zaman işte iki çiçek, dörder çiçek, ikinci çiçek gibi cevaplar alabiliyoruz. Burada da ne var? Sayı sıfatı var. Şöyle yazayım. Sayı sıfatı var. Ee, daha sonra nasıl, hangi, neredeki gibi soruları sorduğumuz zaman e, ise soru sıfatı olduğunu görüyoruz. Tekrar söylüyorum. Niteleme sıfatı için nasıl sorusunu soruyoruz. İsimleri niteliyor niteleme sıfatı. Belirtme sıfatı için ise hangi, kaç gibi soruları soruyoruz. Ee, hangi çiçek, kaç çiçek, nasıl çiçek, şirin çiçek, beyaz çiçek, işte her çiçek, iki, nasıl, nasıl çiçek, bu, şu, öteki gibi örneklerimiz var. Şimdi e, konuya geçtiğimiz zaman zaten bunu e, daha iyi anlayacaksınız. Niteleme sıfatıyla başlayacağız. İlk olarak konuya niteleme sıfatı neydi? Niteleme sıfatı ismin biçim, renk ve şeklini belirleyen sıfatlara deniliyor. Niteleme sıfatları bir ismi durum, şekil, biçim ve renk yönüyle niteleyen sözcüklerdir arkadaşlar. Şimdi niteleme sıfatları e, ada sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Nasıl sorusunun cevabıdır. Karlı dağlardan geçtik. Nasıl dağlardan geçtik? Nasıl dağlardan geçtik? Cevap ne? Karlı dağlardan geçtik. Eski evimi özledim. Bakın eski evimi özledim derken nasıl evimi? Eski evimi. Kötü virüsten yakında kurtulacağız. Nasıl virüs? Kötü virüs. İsim nasıl nitelenmiş? Kötü kelimesiyle nitelenmiş. Vefalı ülkem zor günlerden geçiyor. Nasıl ülke? Vefalı ülke. Burada hep niteleme sıfatları bulunmakta. Örnek sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yalandan sözcüğü bir nitelik bildirmektedir? Nitelik bildirmektedir. O halde biz yalandan sözcüğünü gördüğümüz yer, yerde isme ne sorusunu soracağız? Nasıl sorusunu soracağız. Niteleme sıfatını bulabilmek için, niteliği bulabilmek için nasıl sorusunu sormamız gerekiyor. A seçeneğinden başlayalım. Bizi oyalamak için yalandan bir kavga çıkardılar. Bakın burada yalandan sözcüğü kavga isminin niteliğini belirtiyor. Nasıl bir kavga? Yalandan bir kavga. Cevabımız A seçeneği. Ama diğer seçeneklere de bakalım. Kimseye doğrudan zarar, yalandan yarar gelmez. Buradaki yalandan ad görevinde kullanılmış.
O günden beri şaka olsa, şaka e, bile olsa yalandan tiksinirim. Aynı şekilde ad görevinde kullanılmış. Aklını başına alsın, yalandan dolandan vazgeçsin. Yine ad görevinde kullanılmış. İyiyi kötüden, doğruyu yalandan ayırt etmesini bil. Yine ad görevinde kullanılmış. E, bu seçeneklerde yalandan kelimesi ad görevinde kullanılırken A seçeneğinde kavgaya nasıl bir kavga sorusunu soruyoruz. Şu cevabı alıyoruz. Yalandan bir kavga cevabını alıyoruz. Yalandan sözcüğü kavga adının niteliğini bildirdiği için niteliğimiz bizim cevabımız A seçeneği. Sıfatlarda küçültme konusunda arkadaşlar şöyle olacak. Ee, küçültme şu anlamı katıyor. Tam olmayan, tama yakın anlamı katıyor. C, C, cık, cik, ımtırak gibi e, ekler getiriliyor. Bakın ekşimsi bir portakal yedim. Şimdi nasıl bir portakal? Ekşimsi bir portakal. Bu e, nasıl? Tam ekşi değil, ekşiye yakın. Ekşimsi. Tam değil, tama yakın. Uzunca ağaçlar gördüm. Şimdi burada da bir e, küçültme var. Direkt uzun ağaçlar gördüm demiyor. Uzunca, yani uzuna yakın ağaçlar gördüm diyor. Ee, başka bir örnek işte, işte küçücük ev gördüm gibi örnekler e, olabilir. Küçült, sıfatlarda küçültmede tam değil, tama yakın olacak. Pekiştirme konusu ise şöyle. Pekiştirme genellikle neden yapılıyor? Anlatımı güçlendirmek için, anlatıma güçlülük e, kazandırmak için e, pekiştirme kullanılır genellikle. E, anlatımı güçlendiren sıfatlara pekiştirme sıfatları diyoruz. Şimdi bakın nasıl oluyor? Büyük büyük ağaçlar gördüm. Büyük büyük ağaçlar. Bembeyaz bulutların altında gezdim. Simsiyah gözleriyle bana bakıyordu. Kapkara zeytinler yedim. Kapkara zeytinler yedim. Yalan yanlış bilgilerle toplumu kandırmayın gibi örneklerimiz bulunmaktadır. Diğer bir e, konumuz ise ünvan, unvan sıfatları arkadaşlar. Ünvan sıfatları ne? Kişilerin meslek, rütbe, makam gibi sosyal statülerini e, belirten sözcüklere ünvan sıfatlarını sıfatları diyoruz. Sosyal statülerini belirten sıfatlara ünvan sıfatları diyoruz. Şimdi ünvan sıfatları adların önüne ya da sonuna gelebilirler. Bakın örnekteki gibi. E, Doktor Özkan Bey işinde çok iyidir.
Şimdi burada doktor ve bey isimleri Özkan Özel isminin e, adını belirt, belirtti. Belirtme durumu var. Aynı şekilde Ali amca iyi bir insandır. Amca Ali'yi belirtti burada da. İşte edebiyatta da Ziya Paşa vardır. Ziya Paşa, e, Binbaşı Kemal, Ali Efendi gibi örnekler bulunabilir. Diğer konumuz ise adlaşmış sıfat. Adlaşmış sıfat şöyle arkadaşlar. Niteleme sıfatları çekim eki alarak ya da almayarak niteledikleri ismin yerine geçecek şekilde kullanılabiliyorlar. Buna da adlaşmış sıfat deniliyor. Yani niteledikleri ismin yerine geçiyorlar. Çekim eki alıyorlar, niteledikleri ismin yerine geçiyorlar. Örneğe bakalım. Eski şairlerin şiirlerini seviyorum. Burada adlaşmış sıfat nasıl olabilir? Ee, yazayım şuraya. Eskilerin, eskilerin şiirlerini seviyorum. Şimdi ilk cümlede eski kelimesi şair adını niteleyen bir sıfat. Nasıl şair? Eski şair. Burada bir niteleme sıfatı var. Niteleme sıfatı görüyoruz. Ee, ikinci cümlede ise eski şairlerin, şairler kelimesi şair adı düşüyor. Eski sözcüğü nitelik bildirirken aynı zamanda şair adının yerine geçiyor. Hem nitelik bildirmeye devam ediyor hem de şair adının yerine geçiyor. Bu yüzden biz buna adlaşmış sıfat diyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Fakir insanlara üzülüyorum. Burada nasıl insanlar? Fakir insanlar. Aynı şekilde niteleme sıfatı var burada da. Bunu nasıl adlaşmış sıfat yapıyorum ben? Fakirlere üzülüyorum. Şimdi insan kelimesi burada da nitelenmeye devam ediyor. Nasıl insan? Fakir insan. Ama burada insan kelimesi düşüyor. Fakirlere şeklinde adlaşmış bir sıfat olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi adlaşmış sıfata başka bir örnek vereyim. Ee, büyük elmalarla küçükleri ayrı ayrı koyalım. Büyük elmalarla Küçükleri ayrı ayrı koyalım. Şimdi arkadaşlar buradaki büyük elmalar. Elma nasıl elma? Elmaya nasıl sorusunu sorunca cevabı ne alıyorum? Büyük olarak alıyorum. Büyük elma. Burada bir niteleme sıfatı var. Yani büyük kelimesi elma kelimesini nitelemiş. Aynı şekilde küçükleri sözcüğünde, küçükler sözcüğünde de elma adını niteleme durumu söz konusu. Niteleme devam ediyor. Çekim eki alarak, çekim eki alarak hem elma adının yerine geçmiş hem de nitelik bildirerek adlaşmış bir sıfat olmuş. Adlaşmış sıfat görevinde bulunuyor. Başka bir örnek verecek olursak, ölümden döndüğümde bir yakınım bile beni aramadı. Bir yakınım bile beni aramadı. Şimdi buradaki yakınım kelimesi normalde e, hangi sözcükleri niteliyor arkadaşlar? Akraba, arkadaş gibi sözcükleri niteliyor. İşte yakın akraba, yakın arkadaşım, işte ölümden döndüğümde bir yakın akrabam bile beni aramadı. Bir yakın arkadaşım bile beni aramadı gibi e, şekiller alıyor. Ama burada yakınım olarak e, verilmiş. Ne olmuş? Çekim eki alarak hem bu adların yerine geçmiş hem de nitelik belirterek adlaşmış sıfat olmuş. Adlaşmış sıfat olmuş. Adlaşmış sıfat böyle. Örnek sorumuza geçelim. Şimdi ne isteniyor bizden? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük bu kurala örnektir diyor. Kuralımız ne? Çekim eki almış her sıfat adlaşmıştır. Kuralımıza bakalım, uygunluk gösteren sözcük hangisiymiş? A'da en büyük zevki rahatça koltuğuna oturup televizyon izlemekti. Sözcüğünde e, herhangi bir sıfat göremiyoruz. B'de evleri caddeye çok yakın, daracık bir sokağın karşısındaydı. Daracık bir sokak diyerek burada niteleme durumu, niteleme var.
Aralarında nedeni bilinmeyen bir soğukluk vardı. Burada da herhangi bir adlaşmış sıfat yok. Kumaşlardan kırmızılı olanı daha çok beğendim. Burada da herhangi bir adlaşmış sıfat yok. D seçeneğine bakınca birden başlayan sıcaklar herkesi bunalttı. Buradaki sıcaklar, sıcaklar kelimesi havalar adının niteliğini belirten bir niteleme sıfatı. Havalar. Sıcak havalar herkesi bunalttı kelimesi ne olmuş? Sıcaklar herkesi bunalttı şeklini almış. Havalar adı düşünce sıcak sözcüğü bu adın yerine geçerek adlaşmış sıfat olmuş. Ötekilerde böyle bir kullanım yok. Adlaşmış sıfat. Cevabımız D seçeneği. Evet arkadaşlar, bu videodaki konularım bu kadardı. Daha sonraki e, videomda sıfatlar konusunun e, ikinci bölümüne geçeceğim. Özetle ne yaptık e, bu videoda? Niteleme sıfatını gördük. Niteleme sıfatı neydi? E, renk, biçim ve şekil yönünden varlıkları niteliyordu ve varlıklara nasıl sorusunu sorduğumuz zaman varlıklardan cevap alıyorduk. Karlı dağlar nasıl dağlar, eski ev nasıl ev, e, virüs nasıl virüs, kötü virüs, e, ülke nasıl ülke, vefalı ülke, ülke nitelenmişti. Niteleme sıfatı bu şekildeydi. Daha sonra sıfatlarda küçültme. Küçültme nasıl oluyordu? Tam e, değil, tam olarak değil ama tama yakın. İşte ekşimsi, uzunca gibi kelimeler ve e, bu eklerle belirtiliyordu. Sıfatlarda pekiştirme ise anlatımı güçlendirmek için yapılıyordu. İşte kapkara, simsiyah, bembeyaz gibi örnekler verdik. Daha sonra unvan sıfatları. Unvan sıfatları, unvan sıfatları ise kişilerin sosyal statülerini belirten e, sözcüklere deniliyordu. Meslek, rütbe, makam gibi e, statülerini belirten sözcüklere deniliyordu. Adlaşmış sıfat, çekim eki alan e, sıfatlar, e, kelimelere deniliyordu genellikle. İşte niteledikleri ismi yerine geçiyorlar. İki tane özelliği var. Çekim eki alıyor ve niteledikleri ismin yerine geçiyor. E, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda sıfatlarla devam edeceğiz. E, hepinize kolay gelsin. Hepinize başarılar diliyorum.